ihaha Gaming farkıyla mis gibi videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ee, Brawl Stars'a pek kullanmadım, hatta neredeyse hiç kullanmadığım bir karakteri deneyeceğim bugün. Ee, başlıktan da anlayacağınız üzere karakterin ismini şu an unuttum. <laughs> Colt'ta oynayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen seçelim. Yani çok az oynadım kendisiyle. E, muhtemelen karşımıza birazcık e, noob kardeşlerimiz çıkacak. Şurada tek savaşacağız. E, noob kardeşlerimiz çıkacak. Rahatlıkla alacağımı düşünüyorum ve bu sefer kendime bir hedef, hedef koydum. E, videoda bütün e, maçlarımı kazanmaya çalışacağım. Hadi bakalım şimdiden başlayalım. Kazanmaya çalışacağım dedim. Hepsinde birinci olmaya çalışacağım. Bakalım şimdi hep beraber göreceğiz. Nereye doğru gidelim? Şu aşağıda bir tane var abi. Sandık. Şöyle çok güzel. Şurada bir tane daha gördüm sanki. Colt. Gel oğlum. Gel oğlum, aldık. Çok güzel. Ya bu Colt şeyde çok güzel vuruyor. Ee, tek bir noktaya böyle dümdüz çok güzel vuruyor. Alan vurmuyor. O yüzden efsane ama işte. Aa, burada bir dedim ya arkadaşlar biraz noob insanlar çok fazla diye. Öyle bekliyordu mesela. Hallettik hemen. Ben bu videoda arkadaşlar e, düşünüyorum ya full çekeceğimi. Rahat full. Lan ne oluyor? Ping mi var? Şöyle boşa kaçtı ultimiz. Ama ben o adamı alacağım. Şunu alayım ilk. Tamamdır. Bendesin. Bendesin. Abicim. Bak bu videoda herkesi öldürmem lazım benim şu an. Abicim gel buraya. Tamamsın. Çok güzel. Bir kişi kaldı. Onu da aldım mı? İlk şeyimiz tamamdır arkadaşlar. İlk challenge'ımız. Şöyle tamam. Seni aldık. Biraz can dolduralım. Nerede acaba bizimki? Şu an bir heyecan da var. Salak kendisi öldü. Ne güzel ne güzel. Tamamdır arkadaşlar. İlk savaşımızda karşı tarafın hepsini tokatlayarak ee, birinci olduk. Tamamdır. Bir de bugün altın şeyi var. Altın yağmur etkinliği. kırk dörtte altın aldık. Hemen tekrardan ee, başka bir oyuna giriyorum. Evet. Neredeyiz? Şu hemen köşeden başlayayım. Alt, yok, şuradan başlayayım. Alandır alacak çünkü. İyi yapmışım, isabet olmuş. Orada biri var zaten. Hemen şu şekilde onu hallettim. Şimdi oradan nereye gidiyorum? Şurada sandığı halledelim abi. Çok güzel. Çok sağlam vuruyor. Aynı zamanda canı da az tabii. O da bir gerçek yani. Mecbur, yoksa canı da fazla olsa oyunun en iyi karakteri olurdu. Çok saçma sapan bir hal alırdı. İlla böyle bir şey oluyor. Oyunların klasik algoritması yani.
Ya gerçi ona algoritma mı denir ne denir tam bilmiyorum da birazcık sallamış olabilirim az önce. Şu Colt'u alalım abi. Alabilecek miyim? Çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Ölmemem lazım abi. Şu şekilde onu uzaklaştıralım abi. Bull bize saldırmasın. Abicim. Bull'u alma alamadık. Şöyle bir daha sallıyorum. Çok güzel oldu. Abi ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Kaç abi? Çok güzelsin be. Uf, vallahi korktum. Arkadaşlar bin canın altına düştü ya orada. Yani altıma bıraktım şu anda. Neyse ki hallettik. Colt bu arada dört rütbenin sonuna kadar dayandı. Kendi on yedi leveliz bu arada. Hemen niye tekrar oynayamadım ben? Neyse. Kupamız kaç oldu? dokuz yüz kırk altı. Bu arada sandık bir oluşmuş. Sandığı doldurmuşuz. Colt verdi beş. Rosa verdi on. Tamamdır. Şimdi bize dokuz yüz ellide ne verecek? Ee, neydi bunun? on etkinlik bileti içeriyor. Tamam. Hemen yeni bir savaşa girelim. E, bu videoda tamamen şey yapacağım. Böyle tek hesaplaşma gireceğim. İnternet ne olur. Ne olur yarı yola bırakma beni. Şurayı halledeyim. Prim. Ha dur, rakam düzelmiş. Rakam düzelmiş. Çok iyi de. Ananı avradın. Aa. Aa. Öldüm lan. Vay anasını satayım ya. Bir de ilk öldüm ha. Neyse arkadaşlar ya. Bir kere de ölelim yani. Olur böyle şeyler. Nazarı yani. Nazar değdi. Dedik noob'larla savaşıyoruz dedik, anasını satayım. Nazar değdi ya. Lan benim şeyimi çaldın bak. Bir daha ölmek istemiyorum kardeşim. Bir daha ölmeye hiç niyetim yok. Bu videoda bir daha ölmeyeceğim abi. Ölürsem direkt videoyu kapatacağım. Şunu da alalım. dört bin can kalmış zaten. Direkt onu hemen temizleyelim. Şu ortaya doğru gidiyorum abi. Şunu alabilir miyiz artık? Şu ikisini alayım da ben, ne olur ne olmaz çalarlar falan. Şunu da alayım. Güzel yerimizi arttıralım. Şunları falan bir tertemiz yapayım. Tertemiz yapayım. Tamam sen öldün kardeşim artık. Ben yedi bin candayken bu oyunda benim karşıma kimse duramaz. Öldün. Çok güzel, artık bir sekiz bin can olur herhalde. sekiz bine yaklaştı. üç kişi kaldı. Kesin birinciyim abi. Başka hiçbir şansı yok. Gel buraya. Aa yanlış taradık. Neyse önemli değil. Önemli, hiç önemli değil. sekiz bin kaç oldu acaba canım? Kendi kendine öldü ya. Ben öldürecektim seni. Niye kendin ölüyorsun?
Neyse, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Bir kere, bir kere yenildik. Hem de onuncu olarak yani öyle bir rezalet yok. onuncu olarak yenildik ama olsun. Geri kalan hepsinde birinciyiz. Şimdi bir tane daha gireceğim. Bu da son mu olsun? Şu sandığımızı açalım. Bir tane daha gireceğim, o da son olsun. Bir tane de nazarımız oldu. Yapacak bir şey yok. Bir tane yenildik. Hemen bul bize kardeşim bir savaş bul. Supercell çabuk bul. İnternet ne olursun. Ne olursun yapma. Direkt adama mı saldırsam ki lan? Gel koçum. Ya bir dakika ya. Bir dakika, ben niye böyle saçma sapan sıkıyorum ki nişan almadan? Abi ölmemem lazım benim. Benim ölmemem lazım yalnız. Şunu bir alayım da canım gelsin. İyi, heriften çal, Nita'dan çalmış olduk. Dur, onlar siz kapışın. Ben yardımcı olayım kardeşim. Primocum. Primocum seni de alayım derken ikili, üçlü, beşlik yardırdım yalnız. Uf uf uf. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Nasıl arka arkaya takır takır. Hiç affetmiyorum ya. O onuncu olmak bana çok koydu arkadaşlar. Çok sinirlendim, çok gerildim. Şu bomba patlasın, ondan sonra temizlerim ben orayı. Şöyle aldık mı? Aa, bununla mı hesaplaşıyoruz? İyi, güzel. Çok güzel, çok hızlı bitti. Güzel oldu. Ee, bir numara. Evet arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence güzel bir video oldu. Bir tane nazarımız var. <laughs> onuncu olduğumuz. Geri kalan hepsinde kaç tane oldu saymadım. Belki altı yedi tane olmuştur. Geri kalan hepsinde birinci olduk. Colt güzel bir karakter ama bakalım rütbesi ilerlediği zaman bizi neler bekliyor. Hep beraber göreceğiz bunu da. Bu arada o arada olan o bug'u da unutmadım. Neden olduğunu hala çok merak ediyorum açıkçası. Neyse arkadaşlar, belki e, diğer diğer oyuncularda da oluyordur. Zamanla belki bunu da öğreniriz. Ya da olmuştur, benim haberim yoktur. Oluyordur arada yani. Neyse, daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar videoyu. Eğer bana destek olmak isterseniz videomu beğenip paylaşıp e, kanalıma abone olabilirsiniz. Ve aynı zamanda videolar hakkında bütün videoları kapsayan şekilde mesela ya da kanalı e, kanalı yorumlayabilirsiniz direkt herhangi bir videonun altına ya da bu video hakkında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, e, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.